Nedir? Nasıl mayalanır? Lezzet hangi konulara dikkat edersek daha güzel olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Şu bizim mayalayacağımız süt. Bu da kefirin mayası. Kefir mayasını yakından görecek olursak şu şekilde karnabaharın küçültülmüş hali, karnabahara benzeyen bir yapısı var. Bunlara kefir mayası deniyor. Evet, kefirin mayası bu. Bunu nasıl elde edebiliriz? Biz komşularımızdan, arkadaşlarımızdan aldık. Bazı marketlerde bunlar zannediyorum satılıyor. Evet, bunlar mayalar. Bu mayanın içinde ne var? Bu mayanın içinde farklı farklı bakteri türleri var. Yani yoğurtu yapan bakteri tek. Aynı cins bakteri yoğurdu oluşturuyor. Ancak bunlar farklı farklı bakteri türlerinin bir araya gelmesinden oluşuyor. Şunun içerisinde yoğurt yapan bakteriler var. Hatta sirke yapan bakteriler var. Farklı gruplardan oluştuğu için farklı bir aroma veriyor. Yani kefirin özelliği ya da ayrandan farklı olmasını sağlayan unsurlar bunlar. Evet, bu zaman içerisinde çoğalıyor. Sütün içerisine koyduğunuzda diyelim ki bir süt mayaladınız yarım litre, aşağı yukarı şu kadar, şöyle şu kadar zannediyorum çoğalıyor. Bu kadar bu kadar artıyor. Zamanla bu çoğalıp gidiyor. Hem mayalama yapıyorsunuz, size kefir üretiyor, hem de kendileri çoğalıyorlar. Gittikçe çoğalıyor. Sonra bunların fazlalığını komşularınıza verebilirsiniz. Bu kefiri sütün içerisine katıyoruz ve ne kadar bekliyoruz? Yoğurtta olduğu gibi ben şu havluyla sarıp 24 saat şu kadar bir mayayı bu kadar sütün içerisinde, 250 mililitre sütün içerisinde 24 saat bekletiyorum. 12 saatte de olabiliyor. Bunun olgunlaşması bir, ısının sabit tutulabilmesi, 2, sütün miktarı, 3, mayanın miktarı, bunların hepsi etkiliyor. Mesela bu mayanın yarısını koysak bu sütün içerisine, olgunlaşma süresi bir gün belki 12 saat daha fazla artacak. Ve aldığınız kefirlerin tadı da buna göre değişiyor. Burada sizin mayanızın miktarı, sütünüzün miktarı ve ısı durumuna göre kendiniz tecrübe ederek damak tadınıza uygun bir kefir üzerinde durabilirsiniz. Yani bazen Mesela 12 saatte oluşmuş olan bir kefir bir kişiye daha lezzetli gelebiliyor. Mesela ben belediyeden aldığım bir tane kefir denemek için içemedim. Çok farklı. Herkesin damak tadına uygun kefir için zaman, süt miktarı, maya miktarı bunlar değişkenler. Siz bunu yaparken farklı zamanlarda alıp süzüp kefirinizi içebilirsiniz. Olmadı bir farklı versiyon. Tecrübeyle zamanı, süt miktarını, maya miktarını ayarlayarak kefirinizin lezzetini bulabilirsiniz. Tam bu bana göre diyebilirsiniz. Hafiften genzi kavraması, fazla ekşi olması herkesin damak tadına uymayabiliyor. Kendi damak tadınıza uygun olacak kefiri şu unsurların, yani mayanın, sütün ve ısının durumuna göre ayarlayıp ortaya koyabilirsiniz. Ben burada bir standart verdiğimde bazen işte 3 saat şu kadar bekleyecek, 12 saat sonra şunu yapacaksınız. Değişkenler lezzeti değiştiriyor. Herkes kendi damak zevkine göre bu saydığım unsurları değiştirerek bir kefir elde edebilirler. Şimdi plastik ve tahta materyallerle işlem yapılması lazım. Metalde olumsuz etkilendiği söyleniyor kefir mayasının. Burada tahta kaşığa koyduğumuz, daha önceden ayranın içerisinden, kefirin içerisinden çıkardığımız, süzdüğümüz bu mayaları ısıttık. Yaklaşık 35-40 santigrat derecelik sütün içerisine bırakıyoruz. Şu şekilde havluyla sarıp ben düşük ısıda yanan bir kaloriferin üzerine bırakıyorum. O zaman daha hızlı olgunlaşıyor. Maya tutuyor. Yazın çok problem değil. Hafiften sardığınızda bir kenara koyabilirsiniz. Ağzını kapatabilirsiniz veya açıkta bırakabilirsiniz. Dediğim gibi oksijenli oksijensiz ortamlarda tat değişebiliyor. Bir müddet kapalı kalıp sonra açabilirsiniz. Bundan sonrası tamamen sizin deney ve tecrübelerinizle damak zevkinize uygun bir tadı yakalamakta.
24 saat beklettik. Daha sonra bir müddet de soğuk, yaklaşık 7-8 saat soğuk ortamda bekledi. Şu anda biz bunu süzme işlemine geçiyoruz. Plastikten, naylondan yapılmış süzgecimiz var. Metal süzgeçlerden geçirmiyoruz. Metalin olumsuz etkilediği söyleniyor mayaları. Ve şu şekilde içine boşaltıyoruz. Mayalarımızı çünkü ayırıp tekrar ikinci bir süt şişeyi, sütü mayalamak istiyoruz. Mayaların ayrılması lazım. Alta geçen kefiri de biz sulandırarak içeceğiz. Sulandırma da gene sizin zevkinize kalmış. Ne kadar su oranı ayran şeklinde yapıp kefir zevkinizi burada alırsınız. Evet. Sıvı kısım aşağıya geçti. Aşağı yukarı kalanlar kefirin mayası, kefir mayaları bu şekilde. Evet, mayaların tamamen temizlenmesi için şu şekilde süzekteki kefirleri, ayranları aşağıya doğru yıkatarak tamamen kefirlerin mayasını ayırmış olduk. Az miktar mayamız var bizim.